Herkes mutlu şu an. Herhangi problem yok. Nita gelmiş, Mortis, herkes tamam. Hadi başlayalım. Şarabınız buyurun. Hoş geldiniz Jesse. Sizin masa karanlık gibi, buyurun. Ne? <laughs> Çok şakacısınız. <laughs> He? Pardon bir saniye. Tamam. Hadi bak. Herkes mutlu şu an. Herhangi problem yok. Nita gelmiş, Mortis, herkes tamam. Hadi başlayalım. Şarabınız buyurun. Hoş geldiniz Jesse. Sizin masa karanlık gibi, buyurun. Ne? <laughs> Çok şakacısınız. <laughs> He? Pardon bir saniye geliyorum. Acaba onu ben alabilir miyim? Burada bu kadar çok sıkamazsınız bayan. Hı? Belki bu çatal size yardımcı olur. Hayır Jesse. Perdeler. Hayır, yo yo yo. Hı? Sakın damlamasın. Hı? Umarım o damla yere damlamaz. Yo! Beni cinnet geçireceksiniz, çok sinirlendim, artık ne yapacağımı bilmiyorum şu an, hepinizi yakayım. Sen de git. Hiçbirinizi istemiyorum, sen kimsin? Ay Piper. Aa! Dynamike, hayır. Aa! Aa! Ha, Nita. Aa! Aa! Ha! Defolun buradan. Hayır! Çekilin. Hepiniz gidin. Derhal restoranımı terk edin. Ah! Güzel bir günün sonunda bu içecek benim hakkımdır. Hmm. Herkes mutlu şu an. Herhangi problem yok. Nita gelmiş, Mortis, herkes tamam. Hadi başlayalım. Şarabınız buyurun. Hoş geldiniz Jesse. Sizin masa karanlık gibi, buyurun. Ne? <laughs> Çok şakacısınız. <laughs> He? Pardon bir saniye geliyorum. Acaba onu ben alabilir miyim? Burada bu kadar çok sıkamazsınız bayan. Hı? Belki bu çatal size yardımcı olur. Hayır Jesse. Perdeler. Hayır, yo yo yo. Hı? Sakın damlamasın. Hı? Umarım o damla yere damlamaz. Yo! Beni cinnet geçireceksiniz, çok sinirlendim, artık ne yapacağımı bilmiyorum. Herkes mutlu şu an. Herhangi problem yok. Nita gelmiş, Mortis, herkes tamam. Hadi başlayalım. Şarabınız buyurun. Hoş geldiniz Jesse. Sizin masa karanlık gibi, buyurun. Ne? <laughs> Çok şakacısınız. <laughs> He? Pardon bir saniye geliyorum. Acaba onu ben alabilir miyim? Burada bu kadar çok sıkamazsınız bayan. Hı? Belki bu çatal size yardımcı olur.
Hayır Jesse. Perdeler. Hayır, yo yo yo. Hı? Sakın damlamasın. Hı! Umarım o damla yere damlamaz. Yo! Beni cinnet geçireceksiniz, çok sinirlendim. Artık ne yapacağımı bilmiyorum şu an, hepinizi yakayım. Sen de git. Hiçbirinizi istemiyorum. Sen kimsin? Ay Piper. Aa! Dynamike hayır. Aa! Aa! Ha, Nita. Aa! Ha! Defolun buradan. Hayır! Çekilin. Hepiniz gidin. Derhal restoranımı terk edin. Ah! Güzel bir günün sonunda bu içecek benim hakkımdır. Hmm.
Oo, çok havalı yılan balığı oldu.
Ben de semender oldum. Tatlıymış.
Ben de güzel bir deniz kızı oldum. Brawl Talk'a hoş geldiniz.
Bikini Kasabası ve Sünger Bob harika işbirliğiyle Brawl Stars'a geliyor.
Kargaşa dolu yeni bir etkinlik, yengeç burgerler, yeni oyun modları, iki yeni savaşçı, asi bir fare ve samuray sushi şefi ve de bir varmış bir...
The Skiword Mortis.
Sünger Bob harika işbirliğiyle Brawl Stars'a geliyor.
Kargaşa dolu yeni bir etkinlik, yengeç burgerler, yeni oyun modları, iki yeni savaşçı, asi bir fare ve samuray sushi şefi ve de bir varmış bir yokmuş özel korku öyküleri.
The Skiword Mortis.
Şefi ve de bir varmış bir yokmuş özel yeni bir etkinlik, yengeç burgerler, yeni oyun modları, iki yeni savaşçı, asi bir fare ve samuray sushi şefi ve de bir varmış bir yokmuş özel korku öyküleri.
The Skiword Mortis.
Bu tuhaftı.
Bence de Brawl Talk'a dönsek iyi olacak.
Gizemli bir dalganın etkisiyle Bikini kasabası sakinleri Brawl Stars'a geldi.